Bugün etkinliğimizin ana aktörü sevgili çocuklarımızdır. Sık sık sizinle etkileşim sağlayıp bazı sloganlar atacağız, bazı güzel sözler söyleyeceğiz sevgili çocuklar. Sonra ilahi sanatçıları Özlem Acan
من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Kaldırdığında ise anne ve babalarınız sizi kaldırdığında ise güzelce abdest alın ve beni kılın. Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim hakkımda şöyle buyurmuştur. Her kim sabah namazını kılarsa Allah'ın koruması altında olur. Haydi arkadaşlar, siz de sabah namazını sürekli kılan çocuklardan olun.
Merhaba arkadaşlar, ben öğle namazıyım. Öğle vakti gök kapılarının açıldığı bir vakittir. Bu vakitte Allah'ın huzuruna çıkın ve beni kılın. Beni kılan kişiye Allah merhamet eder ve işlerini rast eder. Beni kılmak vakti gelince okulda da olsanız, evde de olsanız, sokakta oyun da oynasanız hemen güzelce abdest alın ve beni kılın. Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim hakkımda şöyle buyurmuştur. Bu vakit gök kapılarının açıldığı bir vakittir. Bu vakitte iyi bir amelimin Allah'ın huzuruna çıkmasını isterim. Haydi arkadaşlar, siz de öğle namazını sürekli kılan çocuklardan olun.
Merhaba arkadaşlar, ben ikindi namazıyım. Beni kılan kişi cenneti hak eder ve Allah onu cennetliklerden yazar. Ben birçok hastalığa yakalanmanıza engel olan bir namazım. Beni kılmayan kişi ailesini ve malını kaybetmiş gibi olur. Beni kaçıran kişi sanki o gün hiçbir iş yapmamış gibi olur. Bunun için yorgun da olsanız, işiniz de olsa hemen güzelce abdest alın ve beni kılın. Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim hakkımda şöyle buyurmuştur. İkindi namazını terk eden kişinin amelleri de boşa gider. Haydi arkadaşlar, siz de ikindi namazını sürekli kılan çocuklardan olun.
Merhaba arkadaşlar, ben akşam namazıyım. Beni kılmak insanın kötülüklerini alıkoyar. Beni kılan kişi Allah'ın kendisine vermiş olduğu kötülüklerden, Allah'ın kendisine vermiş olduğu tüm nimetler için şükretmiş olur ve böylece Allah'ın rızasını kazanır. Akşam ezanı okunduğunda oyun oynuyorsanız hemen oyunu bırakın ve arkadaşlarınızı da çağırın ve birlikte camiye koşun. Güzelce abdest alın ve cemaatle beraber beni kılın. Hazreti Muhammed Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim hakkımda şöyle demiştir. Kim sabah akşam camiye gidip gelirse her gidiş gelişinde Allah Teala o kimseyi kötülüklerinden Allah Teala o kötülüklerinden alıkoyar. Haydi arkadaşlar, siz de akşam namazını kılmak için akşam namazını sürekli kılan çocuklardan olun.
Merhaba arkadaşlar, ben yatsı namazıyım. Beni camide kılan kişi gecenin yarısına kadar ibadet etmiş olur. Allah o kimseyi sever. Beni kılan kişi gün sonunda Allah'a teşekkür eder. Beni kılan kişi kendisini Allah'a emanet eder. Beni kılan kişiyi Allah sabaha kadar koruması altına alır. Beni kılan kişinin gecesi hayırlı ve bereketli olur. Şeytan ona yaklaşamaz. Bundan dolayı yatsı ezanı okunduğunda siz de camiye gidip namazınızı kılıp evinize geri dönün. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim hakkımda şöyle buyurmuştur. Yatsı ezanı girdiğinde kim camiye gidip cemaatle namaz kılırsa o kişi gece yarısına kadar namaz kılmış gibi sevap alır. Haydi arkadaşlar, siz de yatsı namazını sürekli kılan çocuklardan olun.